Evet, gördüğünüz gibi sevgili dostlar,
Evet.
Que de toute façon, ils ont fait des études et euh, de toute façon, rien on quand
henüz e, Türkiye'de yok bu araç yani. Tabii siz daha bekleyeceksiniz. Bugün Tesla'nın önündeyiz. Birazdan şu gıcır gıcır kırmızı aracı sizler için test edeceğiz.
les vert, bleu, et l'autoroute, on a un tailleur, les étalons, les hommes en mocassin.
Çok şanslıyız gerçekten, bunun farkındayız yani. Evet, gördüğünüz gibi şöyle arkada
Oui, euh, Porsche, c'est un peu derrière, Panamera.
çoluk çombalak herkesi içine alabilecek dev gibi bir bagaj var.
Euh, l'arrière, c'est un Jaguar, les roues, c'est un B M.
Tabii çok fazla bir aksama ihtiyaç duymadığı için arkadaş çok güzel bir e, alan yaratıyor burada.
En fait, le designer a pris, il a pris vraiment
Böyle tabii burada bir zorlamana falan gerek yok. Otomatik olarak basıyorsun ve arkadaş kendisi kapanıyor.
euh,
Biliyorsunuz Tesla araba aldığınızda bu süper şarjör denilen aletlerle ömür boyu bedavaya şarj ediyorsunuz. Şu anda Belçika'da bir tane varmış. Daha yeni kurulmaya başlandı. Nivelles şehri. Onun sebebi de Hollanda'dan başlıyorsan mesela yolculuğa, Fransa'ya geçerken tam stratejik noktada bulunan Nivelle'de bulunuyor. Orada şarj ediyorsun, bedavaya devam ediyorsun yoluna. Evet, şu anda e, arabanın içindeyiz. Önce bir önce bir arkasına oturalım dedik.
Arkasındayız.
E, bakalım. Şu anda hiçbir ses yok arabada şu anda.
Çocuklar nasıl hissediyor Tesla'da?
Hiçbir ses duymuyorsunuz. Arabaya o kadar güzel.
Ya bir, bir de içine, içini göstermek istiyorum.
Oui, voilà, c'est ça, pour des choses, des
Şöyle bakarsan yani
O kadar.
événements.
gerçekten e, iç dizaynı e, bütün kulplarından tutma yerlerine kadar, e, buradaki ışıklarına kadar her şey bir dizayn var
Mais elle est puissante, donc je peux sortir comme une voiture normale, hein. Oui.
Evet.
arabada. Yani çok güzel. Her şey spor.
Üzerine çok çalışılmış.
Tork çok kuvvetli bu arabada.
Mais là, vous voyez toujours.
Evet.
Euh, allez-y, vous pouvez avancer.
Bu nedenle gaza en ufak bir dokunmada anında fırlıyor. Şu an içinde bulunduğumuz araba e, Model S, Tesla Model S'in e, üst versiyonu.
Je vais juste ici, vous pouvez prendre à droite.
Dolayısıyla e, biraz önce bahsetmiştik, akslar dediğimiz yerde e, tekerleklerin arasında elektrik motorları var,
Motor.
Moi aussi, encore maintenant.
motoru var. Bu arabada iki motor var. Hem ön tekerlekler arasında var hem de arka tekerlekler arasında var. Yani bu araba hem dört çeker hem de çift motor. Bu arabada e, mod var. İki mod var. Bir tanesi normal mod.
Quelle voie vous êtes à droite?
Bir tanesi de insane mod. Yani çılgın.
Çılgın.
Çılgın mod.
<laughs> Deli.
Yani bu şey değil mi? Bunu biz uydurmuyoruz yani. Resmen bunu arayüzünde böyle yazmışlar.
Öyle yazıyor.
Çılgın mod diye. Bastığın zaman şu anda araba yedi yüz beygir.
Ici,
yedi yüz beygir.
Yani bir, bir, bir Ferrari'den, bir e, şeyden, Lamborghini'den daha güçlü.
à gauche. Oui. Ah.
Evet, hiç ses olmaması tartışmalı bir konu. Yani bu acaba bir e, kazalara neden olabilir mi? E, güvenlik riskleri ortaya çıkarabilir mi? İnsanların bir arabanın geldiğini duymaması.
Yapay sesler ekliyorlar galiba, değil mi şimdi bunlar için?
Bazı bir takım yapay sesler eklemeyi düşünüyorlar. Ayrıca bu içindeki malzemeyle de ilgili bir şey söyleyeyim.
La voiture. Hein. Alors, le même bouton que vous avez pris, allez jusqu'au bout
Tesla'nın e, Sahibi Elon Musk birçok şirketinde ve Tesla'da başta olmak üzere bundan sonra geri dönüştürülmüş malzeme e, kullanmayı düşünüyor.
Seul? Et donc le même bouton que vous avez fait pour avancer, reculer, si vous appuyez dessus, vous allez descendre le fauteuil.
Yani gerçek hayvan derisindense yapay deri ve diğer maddelerde geri dönüştürülmüş malzemelerden
Le long bouton, si vous appuyez dessus, Ah oui.
Evet.
kullanmayı düşünüyor. Dolayısıyla tamamen çevre dostu bir araç olacak ama bu ses meselesi tabii tartışmalı.
Voilà. Super, merci. On y va alors? Oui.
Birkaç gün önce Elon Musk Bel- Belçika'daydı.
Evet, Flaman parlamentosu ziyaret etti.
Flaman Parlamentosu'nda bir ziyareti oldu.
Parce que vous il a voulu, le problème c'est tout quoi il est, quoi.
Ee, söylentilere göre Belçika'da yakında büyük bir
Donc, euh...
Flaman bölgesine bir yatırım yapmayı planlıyor.
e, Flaman bölgesinde yatırım yapılacak. Hollanda'da var bildiğim kadarıyla, değil mi?
Hollanda'da bir fabrika vardı, ikinciyi açtı geçtiğimiz hafta.
Evet, şu anda aslında otomatik vites arabalardaki sistem gibi. Ee, ileri vitesi seçtik ve yavaş yavaş gidiyoruz. Tamamen her şey otomatik. O da buradan ayarlanıyor. İlk, ilk hissiyat olarak şunu söyleyebilirim. Gelecek gelmiş abi, yani resmen öyle. Burada dev gibi bir ekran. Ee, tabii bu ekranı henüz çok kurcalayacak vaktimiz olmadı. Öyle bir vaktimiz yok maalesef ama insan bu ekranın her şeyini kurcalamak istiyor. Öyle bir şey ki e, çok, evet, çok yakın bir gelecekte sanki artık tamamen belki bu direksiyon bile ortadan kalkıp e, sanki tamamen bu ekranla işimizi çözecekmişiz gibi bir hissiyat veriyor bana araba.
Çocuğu, çocuğun eline kocaman bir e, iPad vermiş gibi değil mi?
E, Tesla'nın iş modelinde enerji sistemi çok önemli. Mesela şu anda Amerika'da e, evinin üzerine güneş paneli koymak isteyen insanlara Tesla bunu bedava sağlıyor. Ve e, bu güneş panellerini diyor ki sen kendi evinde kullan, enerji ihtiyacını kullan. Fazlasını da işte o süper şarjörlere aktarıyor. Böylece enerji problemini de bu yoldan çözmüş durumda.
Go, go.
Bas, kökle.
<laughs> Wow!
Stop, stop, stop! <laughs>
Hissettin mi? Yapı deli misin sen? Yapıştık koltuğa. Koltuğa.